Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, bugün yeni bir aracımız daha vardı. Onu da yaptık. Sabah videosunu paylaşmıştık. Aracımız Kia Soul. Kia Soul araçlarımızda biliyorsunuz bunların kapı itibariyle, aracın kendi şekli itibariyle de farklı bir yapıya sahip bir araç. <clears throat> Dıştan göründüğü gibi değil, içi daha geniş dışından. Dıştan baktığın zaman küçük gibi duruyor ama içerisi aracın bayağı bir geniş bir araç. Güzel bir araç. İç donanım olarak, yapı olarak biliyorsunuz Kia'ların e, ben işte, işte iç donanımının yapısını seviyorum. Çünkü kaliteli malzeme kullanıyorlar. Gayet güzel oluyor. Şimdi bu araçta ambiyans aydınlatma yeri de yoktu. Uygun herhangi bir şekilde bir yapım için uygulanacak alan da yoktu. Bizim kendi geliştirdiğimiz kitlerimiz var. Bu kitlerimizden uyguladık aracımıza. Aracın yine auto sistemiyle çalışıyor buradan. Bakın buradan kapattığımız zaman kapanıyor. Açtığımız zaman açılıyor. Manuel veya auto sisteminde. Bu şekilde çalışıyor. Renk seçeneği biliyorsunuz. Çoklu renk seçeneği kullanıyoruz. En iyi şekilde. Arabanın içerisinde güzel oldu. Hatları falan güzel oturdu aracın. Kapı ceplikleri, ayak aydınlatma, dört kapı olarak yaptık. Arkadan bakıldığı zaman da hatlar düz ve çizgi halinde gözüktüğü için gayet güzel oldu. Ve bir de bizim kitlerdeki en e, şey yaptığımız nokta, oturduğunuz zaman kesinlikle göz hizasına ve dışarı doğru fokus yapmadığı için rahat oluyor, güzel oluyor. Kullanım esnasında da yani ışıklarını kısma gereği duymuyorsunuz. Bakın yine kısabiliyorsunuz dediğim gibi. Bizim kontrol sisteminde kısma ve açma özelliği var. Bu öyle bir ihtiyaç duymadık daha bugüne kadar. Abi gözümüzü alıyor falan diyen olmadı. Gayet güzel oldu, hoş oldu. Şimdi aracımızın sahibi yanımızda. Ona da söz hakkı vermek istiyoruz. Abi merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Kubilay abicim.
E, aracımızı bitirdik. Siz de bir bakın, görüşlerinizi bize bildirirseniz seviniriz.
Abi zaten ben senin uzun süredir takipçinim.
Evet, Allah razı olsun.
Çok yerde eee, bu işi araştırdım. Yani bu işin de ehli sen olduğun için sana geldim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah güle güle kullanmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Gerçekten şiddetle herkese tavsiye ediyorum. Eşe dosta.
Evet, şunu şunu söylemek istiyorum. Biz şimdi kameralarda hep aynı şeyi söylüyorlar. Işık çok fazla, çok yayılıyor. Çıplak gözle e, abimiz şu an geldi, kendisi anlatsın.
Şu anda yorucu hiçbir şey yok. Gayet net ve hoş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani çünkü bizim biz biz hep bunu söylüyoruz.
Yani gözü yoracak hiçbir şey yok.
Şu kısımda böyle kalın, kamerada kalın gözüküyor fokus yaptığından dolayı. Çıplak gözle baktığınız zaman daha güzel duruyor, daha ince ve daha homojenik bir görüntü alıyorsunuz. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, böylelikle bir e, arşivimize yeni bir araç daha eklemiş olduk. Kia Soul olan, evet, Kia Soul olan e, kardeşlerimiz varsa Instagram'dan, YouTube kanalımızdan bakıp oradan görebilir.
O da bize nasip oldu.
Hayırlı akşamlar, hayırlı araçlarla tekrar yine görüşmek üzere.